Herkese selamlar arkadaşlar, ben Serkan. Hepiniz kanalıma, mekanıma hoş geldiniz. Neredeyiz? Tabii ki her zamanki mekanımız olan efsane popüler gözlü oyunumuz Gates of Olympus Kral Zeus dedemizin tezgahındayız. Şöyle güzel bir kasayla oturduk. Umarım masadan güzel kalkarız. İlk etapta dört bin iki yüz liralık betle ilk on beş dakikamı istiyorum. Umarım güzel kazançlı bir oyun olur. Herkese de keyifli dakikalar izlettirebilirim. Şimdiden bana bol şans, sizlere keyifli seyirler olsun. Hadi bakalım Zeus. Delisi dolusu, iyisi güzeli, şöyle en kral oranlarıyla, çarpanlarıyla bizim olsun dedik. Şeytan dürttü geldik gecenin bir vakti tezgahın başına. Umarım vanaları bizler için açık koymuşundur. Bırakma kırmızıyı, alsan nerede? Hadi kral. Destek. Oo, zincir combo çektik. Çarpan yok, bakar mısın abi? yüz elli beş kat. Hay senin yapacağın işe sakallı. Güzel bir ekran daha yakaladık ha. Hadi oğlum yüzükle beraber. Abi neyi bekliyorsun ya? Oo, bak yüzükle gelir ha. Ata ata iki attı ya şerefsiz. on altılık patlamayla beraber. Hadi oğlum hadi, kırmızı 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 kırmızı. Yok. Bu eli patates edecek bu, belli etti. Neyse abi, ilk ellerin sevabı günahı olmaz derler. Erkenden üzülüp sevinmeyelim. On iki geldi bak. Görüyor musun dedim. Bunun sağ solu belli olmaz abi. Çarpanımız yüklü. Oran yakalarsak deler geçeriz. Kum saati baba burada, bırakma. Al işte. Ne geldi totalde? yirmi beş mis. Alev alev yakarsın usta. Hadi oğlum dört ikilik betle oyundayız. Son iki mermi. Ez burayı bak. Kupalara kadar ezersen tamamdır o iş. Hadi taşlar da potada. Kral. Ulan yapma be. Ay ağzına senin ben. Görüyor musun abi? beş dört. Tam direkten döndük ha. Umarım kafamızı önümüze eğmezsin bugün. Yaşlı bunak. Of. Komple temizlik. Hadi oğlum. Kum saati mavi çarpan. Şimdi. Yemedi be. Arkadaşlar bu arada kanallarıma abone olmayı, bildirimlerin sesini açmayı, videolara like atmayı unutmazsanız sevinirim.
onla çarpacağız. Hadi oğlum. on x tepede. Son dokuz. iki geldi mi nasıl veriyor bak, görüyor musun? Şeytan dede. Ulan dede, senin de şeytanın bol olsun kral. Son sekiz. beşi yakaladık, on dokuz var elde. Çok güzelsin. Hadi mavi destek. Şimdi mavi bir çarpan. Hadi. Ulan kral iki yüz kat yapma oğlum. Kafana sıçayım senin ihtiyar. dört altı. Neyse taklımız var. Çarpanımız da var. Şu ekranda neyi beğenmedin ha? O ekranda neyi beğenmedin? Bana böyle yüzüklü yüzüklü bir şey lazım. İki beti geçeyim. Son iki. Hah geldi. Zamanında geldi namussuz. Üç çarpan gitti ama son dört. Hay senin vereceğin yirminin içine sıçayım. Yok. Patates. Devam. Sıkıştıracağız usta. Madem keyifli geldik. Moralimizi bozmadan devam edelim. Şu anda no panik. Dördüncü dakikayı devirdik. Ekranın temizliğini kes. Hadi oğlum. Önden yüklemeli çarpan istiyorum. yetmiş kat. İşte kum saati. altı yüz abi. Ulan bir çarpan daha lan. Ulan dede. Bin kata gidiyor. Gözünü seveyim indir şunu. Oo, ekranın şekline bakar mısın? Bak kaldırmıyor kolu. Hala inik. Of anasının nikahı oldu. bin beş yüz lan. Ulan bin beş yüz. Ah. Ah ulan. Ah ulan. Ah ulan dede. Ah ulan dede. Ah ulan dede. Senin ben kafana sıçayım. Ulan gideni kes be. Atsa orada var ya yüksek bir çarpan daha. Dur abi dur. Şeklimiz yerimizde, bir sıkıntımız yok. Erkenden sövmeyelim. on üç x, on üç x tepede. on bir hareket. Bir müdahale geldi. on beşte çarpılacağız. Yüksek bir şey yakalarsak. on yedi mi reis? on yedi. Kop hadi kop. sekiz hareket. Ulan müthiş patlattın dedi oraya.
Hadi oğlum yağla şu jopu. Yüzükler durmasın boşta. İşte budur aga. iki yüz otuz bir. Bir çarpan daha oynarım lan. Ulan bir çarpan daha. Hem de kupa ucunda bak. iki yüz altmış bir. Temiz hareket. beş bin yazdık. on dokuz x tepede son altı kare. Hadi oğlum daha güzelini alırız. Oran lazım oğlum. Yüzük olur. Kupa olur. Kum saati olur. Oo vermeyecek ha. Ulan yirmi beş indi. Hadi oğlum kesilme lan şurada. Bak şansımız kalmadı. Ağzına sıçayım ya. Oo çarpana bak. elli bir. Şimdi alevler yanıyor. Son mermi. Geldi geldi. Yak. Nanay. Senden korkan senin gibi olsun. Hadi bakalım devam. Sen bana ben sana. Kral. Yapıştır. Taklalarım bol olsun. Daha güzel hareket alabilecek miyiz bakalım. Ulan yüzük. yedi binlik betle aldık düdüğün sesini, içerideyiz. beş x tepede. on taklamız var. Dededen şöyle ekran sallamalı bir hareket bekliyoruz. Hadi Mürsel. Şeklimiz bozulmasın usta. Son yedi kare. Bırakma o yüzüğü. Çok güzelsin. iki nedir lan? Ver var sarıyı. Gider mi lan bu kum saatine? Of abi üç yüz kat. Çarpan lazım. Çarpan lazım. Ah dede. Ah dede. Ah dede. Ah dede sen var ya kalp krizi yetiştirirsin ha. üç bin üç yüz masa. dokuz x tepede. Muhtemelen betin altında kalacağız. Gitti yirmilik. Yüksek çarpan atıyor aralarda ama yakalayabilirsin. Hadi oğlum kullandır bana burayı. Güzelsin. iki iki abi geldi ya. yüz on beş kat. Çarp böyle bakalım. dört bin altı yüz kurtarmıyor. Son mermiler. Hadi oğlum. Burayı kullanırsak bak geçeceğiz beti. Yok usta. Devam. sekizinci dakika sekiz binlik betle dedenin aldık. Düdüğünün sesini on beş hareket için sal salla gelsin bakalım Kral Zeus. Patlamaları güzel geliyor da çarpandan kayış atıyor. Hadi oğlum atma kesik. Bakar mısın abi?
Hadi Mürsel. Çarpan da vermedim bak, son altı. Gel kupayı ucunda. İşte taşlar. Hadi oğlum hadi. Ulan hadi dede bin kat lan. Oo, gene aynı ekranlara bak. Gelir mi? Güzelsin lan. Of, dokuz attı abi. Bakar mısın güzelliğe reis? dokuz yüz seksen kat. Ha? on üç x. Tepede on üç bin üç yüz abi. sekiz bin liralık betle. Efsaneler estiriyorsun dede. Hadi kral. Temiz oturduk, temiz kalkacağız. İnanıyorum. Son üç. Peki. Devam abi. Peşindeyiz, izindeyiz dedenin. Hadi sandaletli. doksanlık betle aldık dedenin zilinin sesini. Kopar gelsin bakalım. Aynı güzelliklerden devam. Buraya yapmak yok. Kayış atmak yok. Oltaya getirmek yok. Hadi dede. Nazara geldi değil mi? Hadi oğlum, kupa yüksek bir çarpan. Şimdi iki yüz kat indir bunu. Lan hadi neyi bekliyorsun? Ulan vere vere iki veriyor iyi mi ya? Gel de sövme anasını avradına pezevengin. Teselli ikramiyesi ver dedi. Bu saatten sonra kurtarmaz usta bizi. Bu saatten sonra kurtarmaz. Abi şöyle biraz daha göklere doğru bir yükselelim bakalım. Kasamız sağlamken madem efsane oyun oynayacağız dedik. Efsane gidelim. on beş hareket on ikilik betle. Kırmızı. dört. Peki. Aldık tepeye tamam. yedi yazdı. Güzelsin abi. Hadi kral. Çok sarıya. Temiz. Morlar ucunda. Yemedi be. Hadi oğlum kullandır lan. Boş geçme. Bakar mısın abi? Bir kupa bir çarpan iner mi? Yok.
Hadi lan, hadi be dede. Abi ne dümbük çıktın sen ya. Hadi kupa kupa kupa. Son altı. Yok abi. Deldi geçti. Hah, buradan ne gelirse artık usta. iki yüz yirmi sekiz kat. Yani on üçün. Bırakma kırmızıyı. Hadi kral biraz daha yüksel. İşte kum saati geleydi. Belki beti geçirdik abi. sekiz bin iki yüz neyse fazla dayak yememiş olduk. Sıkıştırmaya devam edeceğim abi. Bir tık daha yukarıdayım. Hadi bakalım. Kop gelsin canım dedem. on dörtlükte sal dede. Hadi Jopova'da. İşte kupalar da çarpan düşük. üç yüz elli. Ulan kral kaldır işte lan şu kolunu. Abi ne istiyorsun? Belanı mı istiyorsun? Ben anlamadım ki. Üçü yakaladık usta. Mor geliyor mu? otuz beş kesildi. Gel maviye. Devam. Abi yapacak bir şey var mı? Yok. Nasip neyse o. Şimdi üçe bağladı. Neyse ki iki gelmiyor ama bayağı altındayız bet. Son dört. Gelirim bir artı beş. Hadi oğlum burayı alalım. Gözünü seveyim bak. Mavi asa kaldır şu jopu. Ver kupa çarpan lan. Oo dört yüz kırk bir. Bak görüyor musun usta? Eli kolu oynamıyor. Eli kolu oynamıyor pezevengin. Burayı yakaladık bari. Son saniye. Şu yüzük geleydi. Sen ne yapmaya çalışıyorsun be kral? Devam. Dakikayla orantılı gidiyoruz ha. on beşinci dakikaya doğru giderken on beşlik betle on beş hareket. Hadi on beşlerden. Bu bir işaret olsun reis. Bu sefer olsun. İyisi güzeli şöyle güzel bir ödeme bekliyorum. Bak aldım patlamayı. İşte çarpan nanay.
Hadi paşa. Bırakma maviyi. Ulan çok güzel ekran. Hadi bir mavi çarpan be. Bak üç. Hep düşük atıyor abi. Hep düşük. Gene de iyi ödeme getirir. Artı iki yazdık. Devam. Taklamız var. No panik. beş x tepede. Mor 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 mor. Alacağım lan yüzük. Yüzük seni alacağım usta. yüz on iki. Son beş. Kum saati çalışsın burada be. Ulan aslansın. Bir yüksek çarpanla destek. Hadi kral bak altı yüz kat. altı bin dört yüz tek kalem. Evet, betin altındayız ama gider ayak aldık orayı. Son mermi. Abi ben devam ediyorum. Hadi devam. Bozmayalım totemimizi. İnanıyorum bir yerde taşları taktıracağım dedeye. Hah, sekiz yakaladık. Çok güzel bak. Kafadan yüksek çarpan gelmesi çok iyi oluyor abi. Şansın yükseliyor. Hadi kral taşları tak lan bari. Of abi ulan bir çarpan daha lan. Ulan bir, of anasının nikahı oldu. iki bin dört yüz lan. iki bin dört yüz dede. Kaldır ağzına sıçayım seni, şu jopu kaldır lan. Oh iki bin yedi yüz. Abi bakar mısın efsanenin krallığına? Oo kesilmiyor. Ulan kaldır, neyi indirmiyorsun ya? Neyi indirmiyorsun abi? Of yirmi üç bin tek kalem. yirmi üç bin tek kalem abi. Şu güzelliğe bak. Şu güzelliğe bak. Gelir mi lan devamı? Hadi reis. Hadi gözünü seveyim. on iki hareket. Abi tertemiz alırız bak buradan. Kaldır asayı. Hadi oğlum. Hadi bak. Aynı şey. Şimdi. altı yüz altmış dört. Vermedi. Pezevengin evladı vermedi orayı. beş yazdık. Yüzük gelmesi lazım burada. Hadi kral. Bas yüzüğü bak. Potadayız. İşte budur abi. Deldim geçtim tekrar. bin iki yüz. Of güzelliği kes. Şimdi çarpanımız sağlam bak. Artı yirmi daha yazdı. kırk beş. Yürü gelsin. Hadi oğlum. Bir daha kullanacağız. on altı bin liralık bet. Sevdi dedeyi. Son dokuz. Hadi destek destek destek. Kaldır jopu. Dedem gözünü seveyim bak. Getirme tezgahı. Taşlar geldi. bin sekiz yüz kat. Ağzına sıçayım lan. Kaldır lan kaldır. Oh gitti. Oraya gitti abi. Oraya gitti. Son dört.
Burayı alacağız ama burada yükselir mi? Ulan takla kalmadı. Artı beş çalışır mı be kral? Hadi Zeus. Hadi oğlum, hadi gözünü seveyim. Hay senin ben. elli sekize bağladı. Peki. Devam. Devam abi. Şu güzel oyunun hatırına devam. Bir tık yukarıdayım. Ulan nasıl patlama aldık orada be. Ah bir yüksek şöyle. Tam max win'lik ekranda. Heh, on iki yakaladık. Tamam abi. Şansımız yüksek bak. Gene aynı şey oluyor. Önden yükleme güzel çarpan aldım mı abi? Şansın yükseliyor işte. Şu oyunda bir artı beş gelmesi lazım. İşte budur reis. üç yüz seksen yedi kesilme mor mor. Heh. Üstüne yeşil. Ulan indir bir mavi çarpan, indir bitsin lan şu oyun. altı yüz üç. on altı katına altı yüz üç. on altı tepede on bin yazdı tek kalem abi. Devam. Resmen akmaya başladı oyun. Hadi oğlum bir kupa bir çarpan kullandır şurayı. Reis. Bak ucuna kadar getirmişim oyunu. Lütfen lan. Artı iki geldi on sekiz. Hadi yüz on yedi devam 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 devam. İşte budur abi. dört yüz yetmiş yedi. Kırmızı. Kırmızı da oturdu. Hadi lan. Ulan bir çarpan daha lan. Ulan bir çarpan daha lan. Hay senin yapacağın işe ya. Uf. Ulan tam gaz almışım gidiyorum var ya. sekiz. İşte yüzükler. Hadi baba yirmi ile çarpılacağız. Ekran tertemiz lan. Ulan ekran tertemiz pezevenk. Hay anasının nikahı oldu. Son altı. Abi ben daha devam etmem burada. Heh, gideceği yere kadar gitsin. Max win'i senin olsun kral. Ulan dede. Hadi oğlum kullandır bir daha bak. yirmi x. Son üç. Ayçiçeği, ayçiçeği. Heh. Hadi, hadi. iki yüz yedi. Hah. Bu da tadımız tuzumuz oldu. Abi otuz beş bin. İkiye katlattı beti. Ne yapalım? Ulan var ya, ah devam etmeyeceğim dedim ama. Yok baba. <laughs> Abi ben var ya hiç riske girmeyeyim. Güzel oyun oldu abi. yetmiş dört bin sekiz yüzde bırakalım biz burayı. otuz dört bin beş yüz son kapattık. Hiç daha devam etmeyelim abi. Ne gelirse o ya, boş ver ya. Ondan sonra içeriye doğru gidiyorsun abi. Bir sonraki oyuna kendimi saklarım. Evet arkadaşlar, şu oyunun güzelliğine de bir arkadaşa, hatta iki arkadaşa ee, çekilişe ismini yazalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Efsane oldun dedem. Bir daha görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki dop dolu, heyecan dolu, umarım güzel kazançlarla dolu oyunlarda görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Selametle.